Selam millet. Uy, ne güzel intro müziği varmış ha. Dıt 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 dıt. Bu ne? Bu sert şeyler ne? Bir dakika. Yalnız ev biraz sıcak olmadı mı? Bunları da şuraya koyalım. Bunları alalım, gene hırsız falan çıkar. Ana! Bu ne? Bir dakika dur. Bu çöp kaplamalı ne? Çöp kaplama mı? Bu evi kim boyadı? Hangi terbiyesi olmayan çocuk boyadı bunu? Ne? Başkanım evinize biri... E, anlarınız. Ne? Bir dakika. Nasıl? Hii! Evi boyamışlar. Bir dakika. Evin şey, evin şey. Bunu neyle boyadılar? Yeşil, yeşil, yeşil. İçinde yeşil şeyler var. Yeşil yeşil bir şey var. Aha. Dubai çikolatasını sevmeyen adam. Dün gece biri iki katlı eve Dubai çikolatası kaplaması yapmış. Ne? Bu, bu mu? Yok, bu üç katlı. Benim evden bahset... Aa! Hıı! Bizim eve yapmışlar. Onlar da kim? Bir dakika. Hemen şuraya saklanalım. Başka birinin kılığına girelim. Bakalım planları ne? Planlarına bakacağız. Nerede? Creeper, Cre yok. Creeper'dan kaçarlar. Creeper'lardan kaçarlar. Bir blok falan alalım biz. İki katlı evi nasıl da güzel boyadık. Çikolatalar ha. Başkan sinirlenir ha. Ama biz kaçarız. Ba- Başkan gel. Yok, o başkan değil, o başka biri. Evi Dubai çikolatasıyla doldur. Hangi evi doldurdunuz? Şu ilerideki evi. Şimdi bir çocuk kılığına girdik, tamam mı? Şimdi bakalım. Şimdi başkan heh, geldik. CanCraft dört yüz elli iki.
Evimi mi boyadınız? Sizi tek de böyle yok ederim. Tek vuruşta vurabilir misin harbi? Evet. Vuramadın. Hii, nasıl vuramadım? Dur, o yanlış kılışmış bu. Heh. Bak geliyor. üç, iki, bir. Nasıl yok oldu? Bak seni de yok ederim. Oo, nasıl onu yok ettin? Bak seni de yok ediyorum. Oo! Şimdi bekle. Bakalım ne diyecek. Aha, değişiyor. Bir şeyler diyor sanki. Evet. Ku kurtardı kurtardın beni diyor. Aa, kurtarmışız. Teşekkür ederim CanCraft Başkan. Peki evim? Ben senin evini boşaltırım. Düzeltirim ben bu evi sonraki günlerde. Tamam, düzeltirsin. O yüzden sana bunu veriyorum. Bir de bunu. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bakalım. Abu niye reklam yazıyor? Şunları kır, kırmaya çalışalım. Heh. Evet, mister Beast'in evi de güzel duruyor. Eve gidelim. Sonraki günlerde düzelir zaten.